Herkese merhaba.
Merhaba.
Yaz bitiyor, bildiriyoruz buradan.
Belki de bitti. Şu an son kez dışarıda video çekiyor da olabiliriz. Bilmiyoruz.
Evet, son da olabilir. Eylül bir dedi. Kış geldi valla. Ne anlamadım.
Evet, evet. Bir de çok sabahın körü. Daha ayılmak için video çekiyoruz resmen şu an var ya. Gözüm açılmıyor ya.
Şimdi bu hafta nelerden konuşacağız? Hatırlarsanız hani biz şimdi vlog çektik falan ya bir iki hafta.
Evet.
Tatilde okuduğumuz kitaplardan işte hangisini okuduysak onlardan birini anlatacaktık. Onu biz atlamışız. O yüzden ilk önce onlardan böyle kısaca bir geçelim.
Sonra devam edeceğiz.
Ondan sonra ne yapacağız? Sen söyle istersen.
Ondan sonra bizim sevdiğimiz yayın evlerinden biri, bağımsız yayıncılık yapan bir yayın evi. Laputa Kitap, Ganzer Kitap, ikisi aynı yayın evi. Doğan abi kısacası. Onun bize geçen gün, bir iki gün önce gönderdiği küçük bir paket var. Birkaç kitap göndermiş sağ olsun. Onları size hızlıca göstermek için buraya getirdik.
Videoya geçmeden önce bize destek olmak için ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz, bildirimleri de açıyorsunuz.
Çok güzel oluyor.
Şimdi tatilde gezmekten çok fazla kitap okuyamadım ben.
Denize girmekten daha doğrusu.
Bir buçuk kitap okudum diyeyim ama tabii yarım e, bitirmediğimi daha henüz <laughs> bir buçuk <laughs> evet.
Bu İskender gibi mi oluyor? Bir buçuk, bir, işte yoğurtlu.
Bitirmediğimi tabii ki anlatamayacağım ama Albaya Mektubu Yok'u hemen başladım. Biliyorsunuz zaten dört gözle bekliyordum bu kitabı okumayı, anlatmayı.
Evet, bütün gözleriyle okudu.
<laughs> Dört gözle, gözlüklerim, gözlerim. Albaya Mektup Yok benim içimi böyle bir şişirdi, gerçekten şişirdi yani.
Ne güzel bir açıklama.
Trajik bir, trajik bir öykü.
<laughs>
Ben biliyorsun öyle diyorum çok beni üzen şeylere.
Evet.
Gerçekten böyle okurken ay diyorsunuz. O mektubu sizin atasınız geliyor yani albaya.
Ay.
Şimdi senelerini, yani şimdi her şeyden önce Gabriel Garcia Marquez tabii ki yani geri planda bayağı eleştirel bir anlatımı var.
Evet.
Dönemin sistemine dair, yönetimine dair bir sistem eleştirisi zaten var. O böyle çok yoğun, sanki onun için bu hikayeyi yazmış gibi. Bir albayımız var, karısıyla beraber yaşıyor ve bir horozu var. Oğulları varmış, kaybetmiş, ölmüş oğulları. Ondan kalan aslında oğulun horozlu, horozu bu.
Geçmiş olsun.
Bir horozları var. Onunla beraber bir maaş bekliyorlar. Albay bütün ömrünü tabii ki devleti <laughs> için, milleti için böyle canhıraş bir şekilde çalışmış. Emekli olmuş.
Asker yani.
Evet. Emekli olmuş ama ona vaat edilen maaş hiçbir şekilde yatmamış. Seneler olmuş ve her cuma bir haber geliyor, bir mektup geliyor tabii. İşte maaş yattı mı yatmadı mı? Her cuma onu yanlış hatırlamıyorsam birkaç gün geçti. Bir hafta geçti daha doğrusu. Her cuma onu bekliyor ve her cuma da elleri boş kalıyor. Bir yandan e, o çileyi <laughs> İstaç bizi rahat bırakmadı bugün.
Lan yazık ya. Önümüzden geçti, arkamızdan da geçiyor.
İki kez önümüzden geçti. E, hem o sefaleti, açlığı görüyorsunuz. Bir yandan da karısı devamlı başının etini yiyor. Kelimenin tam anlamıyla.
O da kötü lan.
Ee, bir de öyle bir ortam ki yani devlet işte her şeye karar veriyor, doğru haber televizyonlarda yayınlanmıyor, kağıtlarla yazılı şeylerle bir şekilde insanlar elden ele birbirine ulaştırıyor falan. Ne bileyim yani bir sosyal hayat yok gibi, o sinemada oynayacak filmi papazlar anons ediyor falan, yani ne bileyim böyle çok distopya aynen.
Ona distopya gibi.
Bir mektup var, dolayısıyla gelmiyor ve bir süre sonra evdeki her şeyi satmaya başlıyorlar. İşte horozu dövüştürüyorlar. Öyle bir sefalet çekiyorlar ki bir süre sonra işte elde ne varsa satmaya başlıyorlar eşyaları. İşte karısı devamlı baskı yapıyor, horozu sat, iyi para veriyorlar çünkü. Adam işte onu dövüştürüyor vesaire falan ama bir türlü de satamıyor. Oğluyla alakalı çünkü bir anısı var.
Kıyamıyor.
Böyle bir sefalet okuyoruz. Çok uzatmayayım çünkü başka anlatacağımız şeyler de var. Ben kitabı çok beğendim bu arada. Yani konusu birazcık ağır olabilir ama çok çok beğendim. Okumanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel bir kitap. Ee, insanı çok düşündürüyor vesaire vesaire. Şimdi esas meselelerimize geçeceğiz ama senin kitabını da bir dinleyelim.
Ben çok bir şey anlatamayacağım çünkü ben okuduğum kitap herhalde doğru zamanda okumadığım için bana çok bir şey geçmedi.
Evet, pek bir şey yapmadı. Beğenmedi.
Olmadı bu sefer. Belki ileride birkaç sene sonra tekrar okurum. Çünkü Atık İnsanları kitabı şöyle göstereyim. Chen Quifan, yani bu öyle, öyle telaffuz ediliyor. Atık İnsanları diye bir kitap okumaya çalışmıştım. Ana konusunda geri dönüşüm, ayrıştırmanın çok önemli olduğu, toplumun kendisi ve küresel anlamda çok önemli olduğu bir kitaptı, bir hikayeydi bu ama bana çok geçemedi. Hikaye Çin'de geçiyordu. Silikon Adası adında bir ada geri dönüşümle ünlü ve adanın farklı güç odakları var, çeteler var, bir yanda devlet var ve o adaya, o ülkeye, Çin'e aslında bir yerde geri dönüşüm hizmeti satmak isteyen, onu o şekilde pazarlamak isteyen Amerikalılar var. Hikayede farklı odaklar vardı. O odaklardan öte yanda da bir tane de atık işçisinin hikayenin merkezinde olduğu anlatılıyordu.
Hmm.
Okumaya başladım ama bir içeride teknik kelimeler bilim kurgu anlamında değil, Çin kültürüne dair bazı kelimeler okurken beni çok yavaşlattı.
Hmm. O zaman zor olur.
Bir de tatilde okurken çok kafaya veremedim.
Gitmedi.
Herhalde başka bir kitap okusaydım bitirebilirdim.
Harry Potter okudu.
Harry Potter'ı okudum zaten de. <laughs> Onda en son beşincisine kaldım. Bunu okuyamadım. Doğru zamanda okumamışım. Kitap kötü anlamı çıkmasın buradan. İyi bir hikayeydi belki ama ben doğru zamanda başlamadığım için ilerleyemedik.
Evet.
Belki daha sonra tekrar kendisiyle bir randevu ayarlayabiliriz. Şey iyi ama yani konu seçimi güzel. Bu atık meselesi, geri dönüşüm meselesi gerçekten artık biraz uyanmamız gereken işlerden biri. Dünyada çünkü çöpleri bir yere atmaya devam ettikçe onlar birikiyor yani. Bilmiyorum farkında mısınız ama sonra yer dolacak.
Evet. <laughs> Bir yere gidiyor. Aynı dünyanın içinde yani.
Yani bir süre sonra yer bulamayacağız çöp atmaya. Hatta nefes almaya bulamayacağız. Onunla ilgili bir uyarı aslında. O anlamda güzel kitap.
Evet, şimdi gelelim hediyelerimize. Laputa kitaptan gelen.
Evet. Doğan abinin gönderdiği kitaplara şöyle kısaca bir değineceğiz.
Sen başla istersen. <laughs>
Kendisi şimdi Ganzer diye bir kitabevi daha yürütüyor Laputa ile beraber. İkisi aynı kişiye ait. İkisi de böyle kendi bulduğu metinleri çevirtiyor, düzelttiriyor falan. Hatta bir kısmını ben de okuyorum zaman zaman. Vaktim olduğu zaman son okumalarını ben de yapıyorum.
Evet. Şu anda var mesela yani iki tanesi.
Ha, onlardan bir tanesini göstereyim. Kem, göz, nazar, tanatoloji, ölüm. Şimdi tanatoloji herhalde bu nazar mazar işleriyle ilgili bir bilim dalı.
Hı hı.
Frederick Thomas Elworthy, Roswell Park.
Hı hı.
Kitabı şu şekilde kapağını göstereyim. <laughs> Tuhaf bir okuma oldu benim için. Daha bildiğim alanlar değil, ilgilendiğim alanlar değil. Nazar, büyü, bunların geçmişten gelen işte mirası, böyle insanların nelere nazar dediği, nelere kem göz dediği, bu nazarla ilgili korunma yöntemleri, hangi hani işaretleri aradıkları vesaire, onunla ilgili ilginç bir çalışma.
<laughs> Çok değişik.
Biraz hakikaten tuhaf. Benim okuduğum bir diğer kitapta Percy Bysshe Shelley, Vejetaryenlik üzerine doğal beslenmenin savunusu. Shelley'nin şimdiye kadar Percy Bysshe Shelley'nin kitaplarıyla ilgili çok fazla toplu bir çalışma yapılmadı. The Ganzer kitap, yani Doğan Hazer bu konuda bunu yaptığı için ben başta teşekkür ederim ve tebrik ederim. Üç tane kitabını çıkarttı. Denemelerini, makalelerini kitaplaştırdı.
Hı hı.
Onlardan da işte vejeteryanlık konusuyla ilgili olan çalışma burada. Shelley'nin vejeteryanlığa bakışı, kendi uyguladığı hani deneyimleri, arkadaşın çevresinin ya da insanların Shelley'nin vejeteryanlık üzerine görüşlerinin yer aldığı bir çalışma. Çok incecik bir kitap zaten. Merakınız varsa neden olmasın. Bir diğer Percy Bysshe Shelley kitabı da Deizme Reddiye, bir diyalog olarak şeytanlar ve şeytana dair.
Çok enteresan başlıklar.
Şeytan ve <laughs> şeytan ve şeytanın ne olduğu kavramı ile ilgili bir değişik kitaptı. Ben bunu okumadım henüz. İşte tuhaf metinler ya. Bunlara gerçekten merakınız varsa ulaşıp okuyorsunuz zaten. Diğer Shelley kitabı da sende.
Hı hı.
Onu da sen anlatacaksın zaten birazdan.
Evet.
Benim elimde bir de demonoloji var. L.
Demonoloji, şeytan bilimi.
James. Kimmiş bu? Şeytan bilimi ya.
Evet. Her şey var yalnız, bir seçki halinde <laughs> yani.
Evet, çok değişik kitaplar var. Burada farklı ne diyelim argümanlar üzerinden şeytan kavramı ile ilgili bir çalışma yapılmış. İki kişinin diyalogları şeklinde gidiyor. Philometes'te Epistemon. Bunlar herhalde Yunan filozofları o dönemin. Okumadım. Bilmiyorum çünkü yeni geldi kitaplar. Onun da kapağı şu şekilde.
Hı.
Son olarak da <laughs> bu kitap kendisine ait değil, altı kırk beşten çıkmış. Marf Orfası Zion Lacroix. Buna hiç bakmadım bile şu an.
Mart ortası diye okudum ilk şeyden çıktığı zaman.
Mart o aynen kapağı çünkü biraz karışık yapmışlar. Ne oldu belli değil. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa yoruma yazar.
Hı hı.
Şimdi bendeki kitaplar bu kadar.
Evet, ben biraz güneşten az olup kaçtım.
Öyle garip bir hava ki hem güneş rahatsız ediyor hem üşüyorsunuz. Yani <laughs> değişik bir hava.
Evet, burnunuzu gölgeye sokarsanız mont giymeniz gerekiyor.
Şimdi sen hani diğer kitapları sen anlatacaksın e, dedin de ben tabii hiçbirini bilmiyorum ya. Şu an elime geçti daha.
Ben de anlatmadım ki zaten, sadece kısaca bahsettim.
O da son okumalarını yaptığı için hani biliyor. Oradan anlatıyor.
Evet.
Ben şimdi elimdeki kitapların isimlerini okuyayım. Percy Bysshe Shelley, Ateizmin Gerekliliği, Aşk Üzerine ve Haklar Beyannamesi. Yani dedim ya her inanışa göre var yani.
O toplu bir şey ya, toplu bir deneme kitabı bir şey.
<laughs>
Farklı konularda denemeleri de var onda.
Evet. Ben şu anda daha açtım. İçinde uyanın kalkın ya da sonsuza dek yıkılın. Ganzer kitabın şeyi mi bu acaba?
Mottosu.
Ateizmin gerekliliği, yaşam üzerine, yaşamdan sonra evre, aşk üzerine, haklar beyannamesi, ölüm cezası üzerine, cennet gibi diyarlar diye gidiyor. İlgilenen varsa tabii ki ilgilensin.
İlgilensin.
<laughs> Bir de bir öykü kitabı var sanırım. Felix Carinti, kitaplarımı satıyorum. Bunu böyle bir anda aldım o seçkin içerisinde, öykü, öyküdür falan okurum diye çünkü diye. <laughs>
Ama henüz okumadık tabii, daha çok yeni.
Henüz okuyamadık. E, giriş hariç iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane öykü var. Kısa kısa. İlginizi çekiyorsa yazarı biliyorsanız.
Kitaplarımı satıyorum, güzel bir başlık.
Değil mi? Evet, o ilgimi çekti zaten, hemen kaptım. Bir de ayrıca bize defterler yollamış. Teşekkür ederiz. Şöyle üç adet.
Aynen, farklı temalarda defterler yapıyormuş. Bunları böyle siparişlere ekliyormuş. Hani belli bir sipariş limitinin üstüne hediye olarak. Elimde bir tek bunlar kaldı dedim.
Science Fiction var. Bunu ondan ben kaptım.
He ya.
İzin istedim. Elves Wizard
Elf büyücüleri.
ve The Bird. Bu da güzel.
Kuş.
<laughs> Ama ben Science Fiction'ı seçtim.
Kuş çok güzelmiş lan.
Bunu onlara verdim. Ay, e, bunları da <laughs> onları da ona verdim.
Bunu onlara verdim. Uyanınca daha güzel olacak. Merak etmeyin.
Evet, uyuyoruz biraz. Soğuktan biraz uyandık ama. Evet, bugün anlatacaklarımız bu kadar.
Bugün bugün duyacaklarınız bu kadar daha doğrusu.
Laputa kitaba çok teşekkürler. Evet. Umarız havalar ısınır da daha böyle pek çok dışarıdan video çekeriz. Çünkü zaten hep bir, bir buçuk ay sürdü yani. iki ay sürdü yaz.
Aynen, dört tane falan dışarıda video çektik ama
Evet yani bir buçuk iki ay sürdü. Şimdi dokuz ay kış olacak. Neyse.
önümüzdeki hafta yedi kitaplarla kim bilir nereden size sesleneceğiz.
Evet.
Şimdilik bizden bu kadar ama burayı terk etmeden önce ne diyoruz? Bizi desteklemek için.
Aa, bir şey söyleyeceğim bu arada.
Ha. Söyle.
Ee, mesaj geliyor hani çekiliş yapacaktınız diye. Ben bir çekiliş düşünmüştüm evet. En az on beş kişi yorum yaparsa diye o çekilişi söylemiştik hatırlıyorsanız.
Evet. Evet.
O yüzden hani üç kişi yorum yaptı. Bir kişi yani fazla hesaptan yorum yaptı destek olmak için. üç ya da dört kişi yorum yaptığı için yani o kişiler içerisinde, çünkü oraya bir yani her çekilişin bir şeyi vardır ya, e, şartları. En az on beş ve üzeri insan katılırsa, çünkü hep çekiliş isteniyor ama kimse katılmıyor.
Hı hı hı.
Bu bizim dördüncü denememiz. Gene kimse katılmadı.
O yüzden ya bitti artık. O defter kapandı.
Ee, yani o yüzden yapmıyoruz. O yüzden hani çekiliş yapacaktık, hani sanki şey gibi oldu, böyle söz verdik de yapmadık gibi, ama öyle bir şey değil. Yeterli sayı sağlanırsa hani mesela şey yapabilirsiniz, arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz. Hani olur ya böyle birbirine yollanıyor.
Tabii canım.
Ya şunun altına bir yorum yazı ver ya falan diye mesela söyleyebilirsiniz. Çünkü Şartı çok basitti. Zaten bir kişi bilirse herkes bilir orada kitabın ne olduğunu anlattım. Maksat sadece katılım göstermek, etkileşim göstermek ki e, biz de hani faydalanalım <laughs> diye.
Ya şöyle, hani bir şey olmasını bekliyorsanız bizim o beklediğimiz şeyin de olması lazım önce.
Yani o yüzden hani o artık bir kere söylemişiz diye. O yüzden yapmadık. Hani o videonun altı dolarsa bir gün tabii ki yaparız. Arkadaşlarınıza yollayın videoyu, yorum yapsınlar, katılsınlar vesaire. O zaman tabii ki biz de her ay bir çekiliş yaparız yani. <laughs>
Hiç çekiliş yapmakta bir şey yok ki. Siz sadece şey yani katılım gösterin. O kadar basit.
Aynen. Evet, onun dışında sen kapanışı yap.
Tamam mı? Evet, gündemimizde başka konu yokmuş. Videoyu kapatıyorum. Şöyle diyorum.
Evet.
Eğer bizi bu videoyla gördüyseniz, tanıdıysanız ve hoşunuza gittiysek, anlatımımızı, işte enerjimizi beğendiyseniz bize destek olmak için
Bu videoya göre seçeceklerse enerjimizi uyuyor. Diğerlerini de seyredin. Öyle seçin.
aynen bir videoya daha şans verin. <laughs> Ama ta ilk videoyu da izlemeyin. O çok kötü.
Bugün uyuyoruz yani.
Bizi desteklemek için videoyu beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Bunlar çok faydalı şeyler. Bir diğer noktada bizim başka bir kanalımız daha var. İsmi Sosyalleş.
Hmm.
Şuraya bir yere koyalım. Ne zamandır koymuyorduk sağa sola. Ona da göz atabilirsiniz.
İyi gidiyor şu aralar.
Evet, o da eğlenceli bir kanaldır. Bir diğer işimiz, bunu yapan iki kişi adlı bir podcast.
Ha, kış geliyor, başlayacağız ona.
Havalar soğusun da şeye girelim diye bekledik.
Stüdyoya. <laughs>
Şimdi şöyle bir koyalım şuraya. Onun da bölümleri devam edecek. Onun dışında buradayız her hafta. Tekrar görüşürüz nasıl olsa. Kendinize dikkat edin.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.